Yeni eğitim sistemi ve din ahlak değerler öğretiminde yöntem konulu toplantıya Vali Yardımcısı Selda Dural, Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Zübeyir Yılmaz, Rektör Mahir Alkan, İlahiyat Fakültesi Dekanı Mehmet Bayyiğit, Milli Eğitim Müdürü İbrahim Aydın, İl Müftüsü Turgut Açari, Halk Eğitim Müdürü Mustafa Canseven, İlçe Milli Eğitim Müdürleri, Şube Müdürleri, Okul Müdürleri ve çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından İl Milli Eğitim Müdürü bir konuşma yaparak yirmi birinci yüzyılın en büyük gücünün bilgi olduğunu belirterek şöyle konuştu.
on iki yıl zorunlu eğitim uygulamasıyla ülkemizde yeni bir eğitim sistemi geçerli hale gelmiş. Bu yeni eğitim sistemine paralel olarak da derslerin içeriği ve işlenişi ile alakalı bazı müfredat değişikliklerine gidilmiştir. Bu değerlerimizde geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimize temelden başlayarak öğretilmeli ve kazandırılmalıdır. Lise seviyesinde ise birey bu değerleri daha ileriye taşımalıdır.
Aynı anda on sekiz ilçede de eğitimciler tarafından e-konferans yöntemiyle takip edilen toplantıda daha sonra Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan da katılımcılara seslendi.
Bu yıl üniversitemizin yirminci kuruluş yılını kutluyoruz. yirminci yılında üniversitemiz gerek sempozyum, konferans, kongre, seminer, panel gibi bilimsel toplantılara ev sahipliği yapmanın yanı sıra gerekse düzenlenen etkinliklere katkı sağlayarak bilginin üretimi ve paylaşımı noktasında öncü rolünü ortaya koymaya çalışmaktadır. Üniversitemiz ayrıca gerçekleştirmiş olduğu birçok protokolle de çeşitli kurumlarla işbirliği içerisinde kent ve toplumla olan bağlarını güçlü tutmayı amaçlamaktadır. Bugün de yine buradaki toplantıyı sağlayan e, yine böyle bir protokol ve işbirliği sonucunda ortaya çıkan çalışmalardan birisidir.